Herkese merhaba. İbrahim Bey, ben de seslendirme yapmak istiyorum ama evimde böyle bir ortamı nasıl oluşturabilirim bilmiyorum ya da böyle bir ortam için neler gerekiyor bundan emin değilim diyorsanız bu video sizler için. Her şeyden önce şunu belirtmek istiyorum. Az sonra sizlere göstereceğim evdeki stüdyomun fikri şu anda videoyu çeken sevgili eşim Derya Özer Bildir'den geldi. E, Derya Özer'i de sevgili eşimi de kanalını da takip ederseniz çok mutlu olurum. Birbirinden güzel şarkılar, türküleri işte şu yukarıya bırakacağım.
Rüzgar söylüyor şimdi o yerlerde bizim eski şarkımızı, şarkımızı.
Onun kanalında bulabilirsiniz. E, bence hiç pişman olmayacaksınız. Hemen konumuza geri dönelim. Sevgili eşimle evlendikten sonra biz küçük bir eve taşındık. Yaklaşık doksan metrekare, iki artı bir küçük bir ev. Bu evin bir odası yatak odası, bir odası oturma odası ve şu anda içinde bulunduğumuz bu odayı da, bu küçük odayı da giyinme odası olarak düzenledik. E tabii bana yer kalmadı. Ben de bu noktada akustik ses kabinleri var. Belki bileniniz vardır ama bilmeyenler için ben bu tarafa fotoğraflarını bırakacağım. Gerçekten çok güzel ürünler. İçerisi hem ses yalıtımı ve akustik düzenlemeye sahip, elektrik düzenlemesi, havalandırma sistemleriyle gerçekten çok güzel ürünler ama Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle yetmiş bin lirayla üç yüz bin lira arasında değişen fiyatları var. E, buna çok fazla bütçe ayırmak istemedik doğrusu. E, daha öncesinde nerede ses yapıyordum, seslendirmeleri nerede alıyordum? E, işte battaniyenin altında, yastıkları yan yana dizip üstüne battaniye geçirip mikrofonumu önüme alıp işte metnimi de alıp zor koşullarda, hele yaz olduğu zaman o battaniyenin içerisi elli derecelere çıkan sıcaklıklar olabiliyor. Çok da fazla duramıyorsunuz içinde. beş dakika kadar ancak kalabiliyorsunuz. E, bu da çok e, sağlıklı bir çözüm değil. Ama az önce de dediğim gibi eşimin fikriyle şu anda önünde durduğum evdeki stüdyomu oluşturduk. Evet, önünde durdum. Şu anda giyinme odasında arkamda gardıropları görüyorsunuz, öyle değil mi? Halbuki aslında bir taraftan da stüdyomun tam önündeyiz. Bu gardıroplar hepimizin bildiği o mağazaya gidip demonte şekilde o ürünleri alıp koca koca ürünleri evde işçiliğini kendimiz yapıp her tarafımızdan terler fışkırarak oluşturduğumuz işte o markanın ürünleri. Eminim hepinizin evinde de vardır o ürünlerden.
Bu gardırobun, daha doğrusu L şeklindeki bu gardırobun, gardırop setinin bir tarafını eşim sağ olsun benim kullanmama <laughs> müsaade etti. Ee, az sonra sizlere de göstereceğim. Gerçekten benim için çok uygun bir ortam oluştu. Seslendirme yapmak için çok güzel bir ortam oluşturduk. Gelin detaylarını sizlere göstereyim. Stüdyoma doğru ilerliyorum. Kapakları açtım. Karşımda bir perde. Perde pantolon askısı diye tabir edilen sürgülü bir rafa bağlı. Buraya zımbaladım. Bu rafı yavaşça kendime doğru çekiyorum. Süngerlere dikkat etmem gerekiyor. Perdeyi yukarıya kaldırdım ve karşınızda stüdyom. bir metreye bir metre eninde, bir metre altmış santim yüksekliğinde güzel küp şeklinde bir stüdyo. Bu da farklı bir açı. Rafı kendime doğru çektim. Perdeyi yukarıya kaldırdım. Stüdyom şu anda içine girmeye hazır. Sandalye hep içeride duruyor. Sandalyeyi çıkardım, oturdum. Kendimi içeriye doğru çektim. Perdeyi hop attım ve işte stüdyom hazır. Bu da dışarıdan görünüşü. Kedim Paşa da bizlerle beraber ve içerideyiz. M X L marka mikrofonum on yılın üzerinde süredir benimle birlikte. Isırılmış elmalı bir bilgisayar, fan sesi olmaması gerekiyor. Sessiz bir bilgisayar olması gerekiyor. Ekranım ve Zoom H dört N kayıt cihazım. Burada Zoom H dört N kayıt cihazını ses kartı olarak kullanıyorum. Ee, daha çok seyahat halindeysem, arabanın içinde kayıt almam gerekiyorsa Zoom H dört N kayıt cihazımı orada kullanıyorum. Görüyorsunuz üst taraflar akustik süngerlerle çevrili. Alt tarafta çok fazla sünger kullanmadım. Hatta hiç kullanmadım. Orada bir tane sessiz bir vantilatör var. Vantilatör hayat kurtarır. Eğer vantilatör yoksa çok sıcak olabiliyor. Vantilatörünüz varsa uzun saatler kayıt alabilirsiniz. Şimdi bir de içeride kayıt sesini dinleyelim isterseniz. Evet, stüdyomda içeride duyduğunuz ses bu şekilde. Şu anda içeride sessiz vantilatör çalışıyor ama zannedersem sesini çok fazla duyamıyorsunuz. E, bu vantilatör sayesinde uzun saatler stüdyoda seslendirme yapabiliyorum.
Az önce de gördüğünüz gibi, bahsettiğim gibi emektar mikrofonum benimle birlikte. Çok pahalı mikrofon almanıza bence gerek yok çünkü M X L dokuz yüz doksan öyle çok pahalı bir mikrofon değil ve uzun yıllardır, on yılın üzerinde benimle birlikte onunla kayıtları alıyorum. Aynı zamanda biraz önce de gördüğünüz gibi Zoom H dört N ses kayıt cihazım var. Yine on yılın üzerinde onunla birlikte kayıtlar alıyorum. O cihazdan da çok memnunum ama stüdyomda Zoom H dört N cihazımı ses kartı olarak kullanıyorum. Siz, e, U S B bağlantılı bir mikrofon alabilir, böylelikle ses kartına ihtiyaç duymadan kayıtlarınızı rahatlıkla alabilirsiniz. Dediğim gibi stüdyo çok bunaltıcı değil, bir dolabın içerisindeyim şu anda. Aldığım kitap kayıtlarını, seslendirmeleri, e, çoğunlukla evden yaptığım işleri işte burada alıyorum. Ses dediğim gibi, duyduğunuz gibi ekstra bir plugin ya da bir eklenti, sesi değiştirme gibi bir durum yok. Bu ham ses tabii üzerinde oynanabilir. Bazı projelerde sesi değiştirebiliriz. Farklı, e, eklentiler ekleyerek dip sesleri, dışarıdan, e, duyulan sesleri belki giderebiliriz ama şu anda videoda duyduğunuz şey, şey stüdyoda benim ham ses olarak sizlere aktardığım ses. Hazır gelmişken dilerseniz İbrahim Bildir kanalım için Franz Kafka'nın Dönüşüm isimli kitabına başlamış olalım, ne dersiniz? Dönüşüm. Yazan Franz Kafka. Seslendiren İbrahim Bildir. Gregor Samsa bir sabah huzursuz düşlerinden uyandığında kendini yatağında kocaman bir böceğe dönüşmüş buldu. Panzer gibi sert sırtının üzerinde yatıyordu ve başını biraz kaldırdığında tepesinde yorganın neredeyse kaymak üzere olduğu bir kubbe gibi yuvarlak, kahverengi, yay biçiminde sert çizgilerle boğum boğum olmuş karnını gördü. Geniş gövdesine oranla pek cılız görünen bir sürü bacağı gözlerinin önünde çaresizce çırpınıyordu. Bana ne oldu diye geçirdi içinden. Düş değildi gördüğü. Biraz küçük, ancak içinde bir insanın yaşayabileceği, duvarları tanıdık gelen odası hiçbir şey olmamış gibi duruyordu. Kumaş parçalarından oluşan koleksiyonunun yaylı olduğu duruyordu. Kumaş parçalarından oluşan koleksiyonunun yayılı olduğu, Samsa bir pazarlamacıydı, masanın üzerinde kısa bir süre önce resimli bir dergiden kesip hoş, altın yaldızlı bir çerçeveye koyduğu resim asılıydı. Resimde kürk şapkalı ve kürk atkılı bir kadın dimdik oturmuş, kollarını dirseklerine kadar saran kalın kürk manşonunu kendisine bakana doğru kaldırmıştı.
Gregor'un bakışları bu kez pencereye yöneldi ve dışarıdaki kasvetli, kapalı hava pencerenin çinko per- Kayıt bittikten sonra stüdyodan çıkıyorum, perdeyi yukarıya atıyorum ve kapağı kapattıktan sonra işlem bitmiş oluyor. Sıfırdan kurmak isterseniz Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle yaklaşık olarak dokuz bin lira civarında bir harcama yapmanız gerekecek. Tabii elektronik aletler hariç. Hoşça kalın.